Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P S dört çekilişinin sonucunu açıklayacağım. Hadi bakalım. Bakın şu an yirmi yedi Ağustos Perşembe ama ben bunu Cuma günü yayınlayacağım. P S dört çekilişine tıklıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Videoyu durduruyoruz yoksa sesimiz gelmez. Ne olur ver. Ne? Arkadaşlar bir kişi yüz kere katıldım yazarsa ben o kişinin şansını indiririm, onu söyleyeyim. Bu arada bizim ekip seçti. Şunu seçti. Geri zekalı bizim ekip zaten. Mama şeyler yapıyor. Videolarda da şimdi oğlum yo, bulamıyorum, yorumu bulamıyorum. Allah Allah. Lan onun yorumu neydi kanka? Hangisiydi göstersene bir. Bu mu? Ha, bu değil. Bu mu? Ha, buymuş. Buymuş arkadaşlar kazanan. Bir tane de abonesi varmış. Vay be. Ben abone olmuşum. Ben zaten yorum yazan herkese abone oluyorum. Neredeyse herkese. Neyse, televizyon hesabım kazanmış. Bu neymiş ismi? Televizyon hesabı kazanmış. Güzel hesapmış. Kazanmış bu. Kardeşimiz. Kardeşim şimdi sana birazdan kargolatırım. Geldiğinde en son attığım videoya yaz. Yani P S dört çekilişinin açıklandığı yoruma yaz. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.